Son 7.
Adana.
3, 2, 1. Diğer.
Sayın Bursa Çimento Genel Müdürü Barbaros Onulay, Pazarlama Müdürü Ramiz Atlas, değerli Bursasporlular, saygıdeğer basın mensupları, bugün yine bir sponsorluk anlaşması için huzurlarınızdayız. Bursa'mızın ve ülkemizin önemli firmalarından biri olan Bursa Çimento ile 5 yılı kapsayan Bursaray İstasyonu'nun isim hakkının tanıtım toplantısına katılımınızdan dolayı hepinize hoş geldiniz diyorum. 1966 yılında kurulan Türkiye'nin ilk halka açık şirketi özelliğini taşıyan kentimizin önemli kurumlarından Bursa Çimento'da Doruk Hastanesi, Hayat Hastanesi ve Matlı grubunun ardından söz konusu projemize bir adet isim hakkı sponsorluğuyla destek vererek Bursaspor'umuzun yeniden Süper Lig ve Avrupa yürüyüşünde yanınızdayız dediler. Huzurlarınızda kendilerine kulübüm adına şükranlarımı sunuyorum. Geçmişte de kulübümüze destekleri olan Bursa Çimento'nun bundan sonra da yanımızda olacağına inanıyorum. Bugün imza altına aldığımız anlaşmayla Kestel İstasyonu'nun ismi Kestel Bursa Çimento İstasyonu olacak. Bu arada Bursa'daki kişi ve kuruluşların gerek formamızda, gerek Bursaray İstasyonları isim haklarında, gerek loca ve led reklam sponsorlukları konusunda Süper Lig ve Avrupa yürüyüşümüzde Bursaspor'umuzun yanında olmaları yönünde yaptığım çağrıyı da yineliyorum. Bursaspor bir oldukça daha güçlü olacaktır. Bursaspor birlik oldukça güzel günlere daha çabuk ulaşacaktır. Bu nedenle Bursa'da var olan, Bursa'da faaliyetlerini sürdüren firma, kişi ve kuruluşlardan ricamızdır ki desteklerini esirgemesinler. Dün bir organizasyondaydım. Ondan önce bu aralar malum düğün mevsimi, sezonu ciddi anlamda işte her yere gidiyoruz. Bursa'nın özellikle mavi yakalarının, demin Barbaros Bey'le de konuştuk, ciddi anlamda bir Bursa sporluluk bilinci yüksek, hassasiyeti yüksek insanlardan oluşuyor. Hatta bir ara düğünde yemek servisini bıraktılar. Hepsi fotoğraf çekinmek için geldi. Böyle bir şey oldu. Şimdi bu çalışanlar, firma sahipleri belki Bursasporlu olmayabilir ama bu çalışanları mutlu etmek, Bursalıları mutlu etmek, şehrin moral ve motivasyonu açısından önemli diye düşünüyorum ben. Geçen yaptığım açıklamada da çok sorulduğu için belki siz de soracaksınız söylüyorum. Yani reklam bütçelerinin en azından bir kısmını yani Bursaspor'a aktarılması artık o bahanelerin de oluşmadığı bir ortamda bence çok makul olduğunu düşünüyorum. Yani işte yok şeffaflık yoktu, yok başarı yoktu, yok bilmem ne yoktu. Şimdi Bursaspor'un 2 sene, 3 senesi planlı, her şeyi belli, ne yapacağı belli. Bu ortamda artık kimsenin bir bahanesi de olmadığını düşünüyorum. Tabii kulübümüzü de ciddi anlamda gerek sosyal medyadan gerekse Telefonlardan ciddi arayan taraftarlarımız var. İşte biz bilmek istiyoruz. Kimle görüşüyorsunuz, kim destek veriyor diye. O noktada da biz her sektörde bizlere destek veren firmaları da resmi hesaplarımızdan paylaşacağız bundan sonraki süreçte. Bunun da bilinmesini istiyorum. Destek veren de vermeyen de taraftarımız bilsin. Son dönemlerde meşhur bu boykot meseleleri falan var. Ben hani çok böyle doğru bulmuyorum ekonominin de sıkıntılı olduğu dönemde ama en büyük boykotu da yeri geldiğinde Bursaspor taraftarı yapar yani. Bunun da bilinmesini istiyorum. Konumuza gelecek olursak Bursa Çimento yöneticilerine ben yeniden teşekkürlerimi sunarken anlaşmanın da her iki taraf için hayırlı olmasını temenni ediyor. Sözü Bursa Çimento Genel Müdürümüz Sayın Barbaros Bey'e veriyorum. Buyurun Sayın Genel Müdürüm.
Teşekkür ediyorum başkanım. Saygıdeğer başkanım, Bursaspor'un değerli yöneticileri, çok kıymetli basın mensupları, Bursa Çimento Yönetim Kurulu Başkanı, Bursa Çimento Yönetim Kurulu üyeleri ve şahsım adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bursa Çimento olarak Bursa'nın gözbebeği, şehrimizin gururu, Bursaspor'un bu yıl elde ettiği lig şampiyonluğunu bir kez daha yürekten kutluyoruz. Bu büyük başarının arkasında başkanımız, başta başkanımız Enes Çelik olmak üzere yönetim kuruluna, teknik ve idari kadroya, futbolcularımıza, cefakar taraftarımıza ve destek veren tüm kurum ve kuruluşlara en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bursaspor ile Bursa Çimento arasındaki bağ sadece bir mekansal yakınlık değil, kalpten gelen, yıllara dayanan sarsılmaz bir aidiyet duygusudur. Çünkü bu şehir bizim, bu takım da bizim. Adımızı da gücümüzü de Bursa'dan alıyoruz. Şehrimizin simge kulübü Bursaspor'un yanında olmak, bu topraklarda doğmuş ve kök salmış bir kuruluş olarak bizim için sadece bir görev değil, aynı zamanda bir gönül meselesidir. Yarım asrı aşkın köklü geçmişimizle Bursa'nın ekonomisine, istihdamına ve sosyal hayatına değer katarken bu şehrin ruhunu, heyecanını ve ortak değerlerini sahipleniyoruz. Bugün burada bir araya gelmemizin sebebi yalnızca bir sponsorluk anlaşması değildir. Bu aynı şehirde doğmuş, aynı heyecanı paylaşan ve ortak değerlere inanan iki güçlü markanın kalpten gelen bir yol arkadaşlığıdır. Bu kapsamda Kestel Bursa Çimento İstasyonu'nun isim hakkını üstlendiğimizi sizlerle paylaşmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu anlamlı işbirliğini geleceğe taşımak ve Bursaspor'un yanında yer almak bizim için gurur ve mutluluk kaynağıdır.
Adını kentimizden alan Bursa Çimento ile Bursaspor dayanışma içinde yürümesi şehrimize güç katmaktadır. Bursa Çimento olarak Bursaspor ile omuz omuza Bursa için hep birlikte diyoruz ve ülkemizin yararına daha güçlü, daha sağlam adımlarla yürümeye devam ediyoruz. Yenilik yolculuğunda en büyük temennimiz Bursaspor'un hak ettiği yer olan Süper Lig'e yükselmesidir. Bu inanç ve kararlılıkla kulübümüzün daima yanında olmaya devam edeceğiz. Bursaspor'umuza yeni sezonda da başarılar diliyoruz. Sözlerimi tamamlarken hepinize gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Soru varsa alabiliriz.
Anlaşma kaç seneliktir başkanım?
5. 5 yıllık.
Bitiremezsin. Evet, teşekkür ederim.
Buyurun.
Abi bir sorumuz daha var sana.
Görüşme halinde olduğunuz başka istasyonlar var mı senin başka?
Var, evet.
Ne aşamada gibi onlar?
Yani bitme aşamasında bir iki istasyon daha var. İki tane, evet.
Paylaşımdan sonra artış var mı başkanım? Paylaşımınızdan sonra.
Yani daha yeni paylaştık. Olur inşallah diye ümit ediyorum.
Ümit ediyoruz.
Evet. Ama sektör sektör paylaşımlarımız olacak. Mesela gıda sektöründe hangi firmalar Bursaspor'a destek veriyor? Şimdi bunu taraftarımız bilmek istiyor. Ona göre onlar da destek verecekler o firmalara. Karşılıklı neticede bir ilişki. Onu da bilecek taraftarlarımız, yani öyle söyleyeyim. Son ben şunu da söyleyeyim. Hafta sonu bir transfer daha açıklayacağız. Ondan sonra transfere noktayı koyacağız. Onu da belirtmiş olayım parantez içinde.
Hafta sonu.
Evet, hafta sonu. Yani neticede Haziran bitmeden transferi bitirmiş olacak Bursaspor.
Hayırlı olsun.
Mevkisi belli mi başka?
Mevkisi hafta sonu. Söylemiştik zaten orta saha olduğunu.
Başkanım, KRT'den Necmi İnce.
Evet.
Biraz önce söylediğiniz bu Bursalı olup da sosyal medyada çokça gündeme geliyor. Öncelikle Bursaspor'a sahip çıkma noktasında dört büyüklere verilen destekler nazarında Bursaspor'a hakikaten hakiki destek anlamında siz gelmenizde bir değişiklik, ivme kazandı ama bununla ilgili Bursa dinamiklerinin de toplanacağı bir etkinlikte Bursaspor'a yine destek kampanyası noktasında Bursa'nın markalarını toplayıp bir program yapma düşünceniz var mı? Teşekkürler.
Bir teşekkür yemeği düzenlemeyi düşünüyoruz. Belediye başkanlarımızın olacağı, sponsorlarımızın olacağı bir teşekkür yemeğini düşünüyoruz. Ancak bu tabii ki olacak. Ama biz hani kendiliğinden Bir desteğin olmasını da istiyoruz. Yani geçmişte de Bursaspor'a destek olan değişik sektörlerden bir sürü firma var. Yani bir firma destek veriyor diye aynı sektörden diğer firma bazen imtina edebiliyor. Yani bu o zaman farklı bir anlam çıkar buradan. Yani neticede bu şehrin takımıysa aynı sektörden iki firma da destek verebilir. Yani bundan imtina etmek yanlış olduğunu düşünüyorum. Onun dışında sorduğunuz sorunun başı neydi? Bir şey daha demiştiniz.
Destek ve dört büyüklere verilen
Ha, ben şimdi her zaman şunu da söylüyorum işte okul gezilerinde ve diğer yaptığımız ziyaretlerde iki takım tutulabilir. Bu çok normaldir. Yani Bursa'da da iki takımı tutan, bir İstanbul takımı ve Bursaspor'u tutan çocuklarımız var. Zaten onlar maçlara geldiğinde Bursasporlu oluyor otomatikman. Bir de başarıyı da gördükçe, o hazzı da yaşadıkça, kendi şehrinde takımının yanı başında olduğunu hissettikçe zaten Bursaspor'a geliyor. Biz ondan rahatsız değiliz asla. Ama oraya destek veriyorsa Bursaspor da vermesi gerektiği. Çünkü burada çalışanları burada, direkt ilk etaptaki pazar ağı burada. Onu kastettik orada yani en çok belirttiğimiz şey oydu.
teşekkür.
Evet, teşekkür ederiz.
Bursa Haberdar Medya Genel Yönetmeni bu T1 hattını da sponsorluk için kullanacak mıyız?
Buyurun. Neyi acaba?
Bu metro terminale giden hat var ya başkanım.
İpek Yolu.
Onu öyle sadece bu sadece.
Yok, sadece Bursaray. Sadece Bursaray. 39 metro istasyonu ile ilgili Burulaş'ta yaptığımız anlaşma.
Teşekkürler.
Sağ olun. Evet, teşekkür ederiz.